Beşinci Geleneksel Lezzet Şenliği düzenlendi. Tekirdağ'da düzenlenen beşinci Geleneksel Lezzet Şenliği'nde Türkiye'nin yanı sıra Bulgaristan, Fransa ve Yunanistan'dan lise öğrencileri en iyi yemeği yapmak için yarıştı. Süleymanpaşa Meslek ve Teknik Anadolu Lisesi öncülüğünde Süleymanpaşa Belediyesi'nin desteğiyle Yahya Kemal Beyatlı Kültür Merkezi'nde gerçekleştirilen şenlikte dokuz ekip yirmi çeşit yemek yaptı. Yarışmada Bulgaristan'dan gelen öğrenciler birinci oldu, ikinci ve üçüncülüğü ise Süleymanpaşa Meslek ve Teknik Anadolu Lisesi öğrencileri elde etti.
Bugün burada aynı mesleği icra eden ama farklı ülkelere mensup olan öğrencilerimizi Trakya Kupası yemek yarışmasında buluşturduk. Bu yemek yarışmasına Bulgaristan'ın Varna bölgesinden bir okulumuz, Pomori bölgesinden bir okulumuz, Yunanistan'ın Alexandropoli bölgesinden bir okulumuz ve Fransa'dan da bir okulumuz katıldı. Aynı zamanda Türkiye içerisinden de Çerkezköy Mesleki Teknik Anadolu Lisesi ve Şarköy Mesleki Teknik Anadolu Lisesi bizimle beraber katıldı. Toplam dokuz ekip yarıştı. Birinci Bulgaristan oldu ana yemek kategorisinde. İkinci ve üçüncülüğü bizim okulumuz Süleymanpaşa Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi aldı. Bu etkinlikle ortak değerlerde farklı kültürleri buluşturmuş olduk. Birlik, beraberlik ve dayanışma içerisinde bir bütünlük ortaya çıkardık. Umut ediyorum ki burada ortaya çıkan barış, kardeşlik ve sevginin dünyanın her köşesinde, her kurumunda, her insanında hakim olmasını temenni ediyorum.